Bugün çarşı pazar karıştı. Özellikle biraz sonra haberler kısmında göreceğiz. Yapı Kredi ile ilgili haber bankaları ve holdingleri coşturdu da coşturdu, coşturdu da coşturdu. Zaten bir süredir o tarafta hareketlilik vardı. Aslında bu grafiği zaten biliyoruz biz aslında, yani bu dolar bazlı Bist100 grafiğini, ama işin ilginç tarafında size bir şey göstereceğim. Bakın burada bir çubuk var. Nedir bu çubuk? Bu çubuk şudur. Borsa İstanbul bugün BIST tümde 270 milyar, BIST 100'de 215 milyar TL hacim yaptı. Bu hacim en son geçtiğimiz sene yaz aylarında başlayan, Mayıs'tan sonra başlayan ve takriben sektör sektör Eylül-Ekim aylarına kadar devam eden rally'de görülmüştü ve o gün bugündür böyle bir hacim yoktu. Ve şimdi gelelim diğer tarafa. Koç Holding tavandı, saldı. Akbank yüksekti, saldı. BİM 0. Tüpraş 1.35. Türk Hava Yolları 0.31 daha yüksekti, saldı. Bankacılık %8'lere kadar gelmişti endeks olarak. Yapı Kredi tavan, zaten tavan bozması beklenmez Yapı Kredi'nin, çünkü ana aktör oyuncu bugün oydu zaten. Garanti, Akbank, Halk Bankası, İş Bankası hepsi bir tık daha yukarıdaydı ama gün sonuna doğru bastılar. Yine holdinglerde aynı şeyi söylemek mümkün. Şimdi baktığımız zaman en çok yükselenlere Reeder'ı görüyoruz. Reeder sonradan geldi. Haberi var. İlginç bir haber. Yeo Teknoloji'yi görüyoruz yukarıda. Koç Holding, İş Bankası, Albaraka, Garanti, zaten bunları biraz önce saydık. Aşağı tarafta da Agrotek'i görüyoruz. Europower'ı görüyoruz. Vestel'i, Şok Market'i, Odaş'ı, Oyak'ı, Alfa'sı. Şimdi diyeceksiniz ki ulan piyasa böyle yükseliyor. Bu hisseler niye düşüyor? Hadi yükselmesin ama düşmesin diyeceksiniz. Bakın bunun bir çok büyük temel sebebi var. Bu da şu. Şimdi birincisi Borsa İstanbul'un birçok hissesinde şu an insanlar gazi. Gazi dediğim nedir? Eğer dip seviyelerden almadılarsa tepelere yakın veya tepelere yakın olmaya bile gerek yok. %20, %30'da zararda olan insanlar şu an 3, 4 belki 5 aydır bu şekilde zararda bekliyorlar. Ve bu insanların aslında piyasadaki diğer yükselenleri görmese sabredebilecek bir süreçleri daha olacaktı. Ama bir süredir özellikle 2-3 haftadır bankalarda, holdinglerdeki sert yükselişleri görünce ulan Allah kahretsin ben burada zararda oturuyorum %20, %30, bu Allah'ın belası tahtacı kaldırmıyor, piyasa gitmiyor, bizim hisseler gitmiyor, piyasa gidiyor. E ben burada enayi gibi bekliyorum, bak buradaki rally bitmiyor dediler birçoğu. Ayrıca fonlar da aynı şekilde bu şekilde buradaki rally'yi kaçırmamak için alım ki onlar daha evvelden de yapmıştır. Ne oldu böylece? Bu yan ve küçük tahtalar fonlama tahtası oldu. Yani banka ve holding rallisine katılmak isteyenlerin buradan satıp diğer tarafa geçmelerine sebep oldu. Ve zaten burada mesela en büyük bu şekilde gazi olarak bekleyen hisseler mesela Agrotech gibi, Europower gibi, Vestel daha yeni yükseldi ama işte burada bazı birçok şirketler, Odaş'ın bilançosu açıklandı bugün. İşte Alfa Solar olabilir mesela. Bu şirketlerden birçoğu özellikle enerji teknolojileri tarafındaki hisselerin düşüşündeki temel sebeplerden biri buydu. Zaten daha sonra piyasaya da toplu bir şekilde satış geldi ve bu şekilde sonuçlanmış oldu. Bu taraf bugün için en azından böyle. Şimdi gelelim diğer tarafa. Elit Natural. Elit Natural'de tam bir yönetim kurulu başkanı faciası yaşanıyor. Eşmekaya, Sayın Eşmekaya Yönetim Kurulu Başkanı hissenin içine etti. Hissenin içine etti. Kağıdın içine etti. İtina ile yaptı bunu. Kasti yapmıştır, kasti yapmamıştır. Orası benim problemim değil. Ben kendimi ateşe atamam kardeşim, burada bir şey söyleyeyim. Varsa bir sıkıntısı, sermaye piyasaları kurulu var. Aslanlar gibi çalışanları var. Gitsinler öğrensinler abi. Ama ne oldu? Ne oldu? Dedi ki önce ben dedi ve özellikle şunun altını çizdi geçtiğimiz hafta. Bilanço açıklandıktan sonra satılmak üzere 10 milyon adet pay satacağım dedi. Bunu daha önce de anlattık. Ertesi günde yok vazgeçtim satmıyorum dedi. Ama bu öyle bir güvensizlik yarattı ki bakın mesela bugün en fazla lot kimde? İş Bankası, İş Yatırım, Garanti, Vakıf, Ziraat bunlarda değil mi? Peki bir de şöyle yapalım. Geçen hafta pazartesiden cumaya baktığımız zaman bu şekilde bakamadık. Geçen hafta bir güne baktığımız zaman kimdeymiş en çok lot? Citibank'ta %14,5'la. Bugün %14,5'u bırakın, bugün yok Citibank. Neden? Yabancı çatır çatır sattı. Gediye, ona buna, infoya minfoya virmanlayıp virmanlayıp sattı. Niye? Adamlar güvenmiyor abi. Ha, bilanço geldi. Bilançoda da karlılıklarda biraz düşüş var. Yani karlılık yüzdelerinde vesaire düşüş var. Bunu da kullandılar. Bir daha çaktılar kafalarına. Problem yok. Yapacak bir şey yok. Biz bunlara alıştık. Ama gerçekten özellikle böyle sığ dönemlerde, işte paranın borsadan daha çok çıktığı dönemlerde ki yabancı yatırımcının oranı %60'lardaydı. Şu anda da çok yüksek değil bakın. Hala şu anda eğer QNB'yi dışarıda bırakacak olursak, QNB manipülatif son dönemlerde, QNB'yi dışarıda bırakacak olursak yine yabancı oranı çok yüksek değil. Yabancı oranının yüksek olmadı ve paranın da özellikle bu şekilde küstürüldü birçoğu da. Paranın da işte banka, holding vesaire taraflarına veya faize gittiği dönemlerde ortam sığlaşınca millet at koşturmaya başlıyor. At koşturmaya başlıyorlar burada. İstediğiniz kadar koşturun kardeşim. Tahtacı'da var 1 milyon lot. Bende var, onda var, şunda var 1000 lot. Ben azdan az çoktan çok gider. İstediğin kadar yatırabilirsin, problem yok. Benim bu paraya ihtiyacım yok. Zaten alabildiğim kadar dipten aldım. Bir maksimum %10 falan şu anda içerideyimdir. Gelelim halka arzlara. Halka arzlarda Altınay Savunma 109.4 milyon lot hala tepede. Koç Metalurji 129,5 milyon lot tepede. Yalnız Altınay Savunma'da artık ikinci kademeye, bir alt kademeye, yani mesela 46.82 tavanmış, 46.80'e emir yazılmaya başlamış. Bu ne demek? Şimdi aşağıda 329.347 emir var. Bu şu demek. Aslında buraya insanlar alım yazmalarının sebebi, eğer burada alım gerçekleşiyorsa bir üst kademedeki alım emirlerinin hepsi karşılanmış demektir. Yani hisse tavan bozmuş demektir. Ve bunun arkasına zincir emir bağlıyorlar. Yani bu 46.80'deki emirler patlamaya başladığı anda satış emirleri aynı anda yağmaya başlayacak. İşte o yüzden genelde şirketler tavan bozunca tabana çok hızlı veya taban bozunca tavana çok hızlı giderler. Burada da 329.347 kişinin en az yarısı, ki çok daha fazladır muhtemelen, Bu emirlerin arkasına, bunlar bir lotluk emirler. Bu emirlerin arkasına bütün hisselerini satmak için zincir emir yazıyorlar. O yüzden burada artık insanların yavaş yavaş birkaç güne belki, ama bu emirler çok ciddi, yine de yükselme bekleyebiliriz. İşte düşme bekleyebiliriz. Tavan bozulması bekleyebiliriz. Dikkat etmek lazım artık bugünden sonra. Kartal yenilenebilir. Özerden ambalaj, efendime söyleyeyim Berkosan, bunların bilançoları iyi geldi. İyi geldiği için özellikle burada Karye, Kartal yenilenebilir ve Özer'den tavan oldu. Odaş bilançodan sonra bugün zaten Odaş'ın da tahtası sıkıntılı bu arada. Odaş, Çan 2 Termik Santral, Cemaş, Işıklar, işte Elit vesaire, bunları hep bir kenara not etmek lazım. Bunların tahtacıları, tahtacılarla patronları, patronlarla tahtacıların girift ilişkileri vesaire, hepsi için söylemiyorum. Genelleme konuşuyorum. Özel özel söylemiyorum. Bunlara dikkat etmek lazım. Borsa İstanbul'da böyle şeyler yaşanıyor. Muş. Bilmiyorum, ben de öyle duydum. Kulağıma öyle geldi. Türk Traktör tarafında da bir düşüş vardı ama daha sonra toparladı. Bugün zaten Türk Traktör'le ilgili bir haberimiz var diyelim ve haberlere geçelim ama bakın bu videolar emek kokuyor gördüğünüz üzere. Öyle kameranın karşısına geçip de şöyle olacak böyle olacak falan diye atıp tutmuyorum. Burada emek veriyorum. Birçok şekilde sizlere hizmet vermeye çalışıyorum. O yüzden dün mesela video 30.000 izlendi. 3000 beğeni var. Ayıp. Beğeni atmayı unutmayın. Emeğin karşılığını vermeyi unutmayın. Bu videoya 5000 beğeni bekliyorum sizlerden ve haberlere geçiyorum. Şimdi gelelim günün anlam ve önemine. Günün en önemli konusu Koç Holding'in sahip olduğu Yapı Kredi hisselerinin satışı için First Abu Dhabi Bank ile ileri aşama görüşmelere geçtiğiyle ilgili bir haber çıktı. Reuters tarafından 8 milyar dolar seviyesinde olabilecek bir anlaşmadan bahsediliyordu. Ve bu haberin çıkması ve piyasaya düşmesi ve piyasanın çalkalanması ile birlikte Koç Holding'den bir açıklama geldi bununla ilgili. Bu tür görüşmeler zaten yapılabilir falan filan diye yine oval bir açıklama yaptılar ki bu haber bundan 2-3 hafta önce mi bir ay önce mi yine çıkmıştı. Ve görüşmeler uzun süredir sürüyormuş aslında. Lakin fiyat konusunda anlaşılamamış. Bir de fiyatı, ya bir de fiyat beğenmiyorlar oğlum. Zaten paranız var.
Ne kadar teklif etmişler? Sat gitsin, sat, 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 sat.
Almıyorsanız da almayın kardeşim. Bir de bak bu gerçekten büyük bir sıkıntı olmaya başladı abi. Yani bizim en büyük varlıklarımız, işte telekom firmalarımız, havacılık firmalarımız belki ileride olacak. Ya şu bankalarımız falan abi çatır çatır yabancılara satılıyor ya. Çatır çatır yabancılara satılıyor. Arap sermayesi resmen ele geçiriyor abi. Yani bu kadar da ne bileyim tamam hani serbest piyasa evet alınır satılır falan ama buna da bir dikkat edilmesi lazım. İşte ekonomilerin güçsüzleşmesi böyle durumlara da sebep verebiliyor. Adam geliyor 8 milyar dolar var ya, ellerinin kiri. Adamların elinin kiri. Adam elinin kiriyle senin ülkendeki en büyük bankalardan birini satın alıyor. Bir de beğenmiyor bak, beğenmiyor. Oğlum yani Türkiye'deki şu an bankalar zaten Borsa İstanbul fiyatlamalarına göre çok ucuz seviyedeler aslında yani baktığın zaman. Hani tamam belki bankalar yine biraz fiyatlandı ama işte holdingler vesaire büyük şirketler bence gayet ucuz fiyatlanıyorlar. Beğenmiyorsanız almayın kardeşim, hadi başka kapıya. Ben de şey gibi Koç Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili gibi Gerçi Ali Koç şu an Rams Park'tadır muhtemelen. Bu piyasaya, basın yayın organlarına bir haber düşüyor. Demir çelik sektöründe yürütülen vergi incelemesi kapsamında iki firmaya yüksek meblağlı vergi cezası kesildiği yönünde haberler çıkıyor. Bu haberlere ilişkinde Ereğli, İsdemir, Kocaer ve Kardemir biz değiliz kardeş o başkaları yedi cezayı diye açıklama yapmak durumunda kalıyorlar. BOFA yıl sonu dolar TL tahmini 38 seviyesinde göstermiş. Mehmet Şimşek yıl sonunda diyorum. Önümüzdeki dönemde bitecek olan kira %25 zam sınırını yenilemeyeceklerini, muhtemelen çok büyük ihtimalle devam etmez şeklinde bir görüşte bulunmuş. Zaten abi kimsenin uyduğu yok. Ha uysalar bile bu vicdani değil kardeşim. Yani enflasyonu açıklıyorsun %70, ev sahibine diyorsun %25 yap. Bu mantıklı geliyor mu yani? Bu mantıklı geliyor mu? Bildiğin devlet eliyle zorla fakirleştirme. Şu an videoyu izleyen kiracılar olabilir, ev sahibi sevmeyen kiracılar. Size de hak verdiğim konular var, merak etmeyin. Ama bu tarafta da hani gerçekten de bazı kiracılar da var böyle. Vicdansızlık yapıyorlar yani. Adam 3000 liraya oturuyor. 3000 liraya %25 zam yapayım diyor. Tamam senin durumun da zor ama burada iki taraflı da denge bulunması gerekiyor. %25 hiç adil değil. Hiç adil değil. Yani özellikle devlet eliyle böyle bir şey yapılması inanılmaz saçmalık ya. Devam edelim. Morgan Stanley'e baktığımız zaman Hande Küçük'ün kaleme aldığı notta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu hafta gerçekleştirilecek toplantıda politika faizini değiştirmeyerek %50 tutacağını öngördü. Ben de öyle öngörüyorum. Otomobil piyasası ile ilgili Autorola Türkiye Genel Müdürü Aslı Göker demiş ki Bloomberg'e katılarak otomotiv pazarına ilişkin beklentileri açıklamış ve yeni düzenleme 0 kilometre araçlarda güvenlik tedbirleri ve teknolojileri olmayan araçların artık satılamaması anlamına geliyor. Yani artık özellikle Avrupa'da başladı bu muhabbet, işte ne bileyim park sensörü, işte ne bileyim geri kamerası falan filan gibi böyle bazı özellikler olmayan araçlar artık satılamayacak. Bu sebepten diyor hemen hemen tüm üreticiler Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında ellerindeki stokları eritmek zorunda kalacaklar. Bu noktada sıfır araç pazarının aşağıya giden trendinin bu 3 ayda üretici markaların alacağı aksiyonlardan dolayı biraz daha yukarı doğru yükselebileceğini düşünüyorum. Bu mutabakat çerçevesinde Temmuz'a kadar tüketici uygun fiyatlı sıfır aracı tercih edebilir. Bu da ikinci eli kötü etkiler demiş. Uluslararası yatırımcılara baktığımız zaman yatırımcılar Türkiye'deki varlık ve alacaklarının tutarını ilk çeyrekte net 20.6 milyar dolar artmış. Bunun 634 milyar doları 634 milyar dolara yükselmiş 20 milyar dolar artarak. Türk kamu ve özel sektöründe kredi alacaklarıyla mevduatları 356 milyar, doğrudan yatırımlar 175 milyar ve hisse senedi ve devlet iç borçlanma senetleri gibi kağıtlarda sıcak para yatırımları da 102.8 milyar dolar olarak gerçekleşmiş. Matriks Veri Terminali'nden bir açıklama var. Halka arzdan bu yana dolar bazında net %50 karlılık artışı yaşandığını, son 5 yılda 10 milyon dolar Ar-Ge ve teknoloji yatırımı yapıldığını, aylık 4 milyon kişiye hizmet verdiklerini, günde 4 milyarı aşan veri talebine yanıt veren bir altyapıya sahip olduklarını söylemişler. Biz de zaten Matriks Web Trader kullanıyoruz. Ama normal Matrix'in bu işte bilgisayara kurulan versiyonu var. Aşırı hantal, eski, rezil bir şey yani.
Europower 2024 yılında net karın 48.6 milyon milyar milyon milyon
3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Milyon değildir ya. Burada sıfırlar eksik kardeşim. <laughs> Milyon TL ne? Milyar da olmaz lan. Milyon mu? Milyar, milyon. Bunu bir teyit etmek lazım. Europower'dan bir haber daha. Akedaş tarafından gerçekleştirilen ihalede KDV hariç 3.3 milyon 750 bin dolar teklifle birinci olduğunu, söz konusu tutarın 2023 cirosunun oranının %1.87 olduğunu gerçekleşti söylemişler. Türk Traktör yurt içinde 31 bin ila 35 bin, yurt dışında ise 13.500 ila 15 bin adet arasında satış yapmayı planladıklarını söylemişler. Alarko Holding ile ilgili bağlı ortaklığı, Alarko bak şimdi karışıklığa bak. Getir Müge Anlı beyaz tahtayı. Bağlı ortaklık Altek Alarko ile lityum iyon pil üreticilerinden olan ve Alman otomobil üreticisi Volkswagen'in de Çin'deki ortaklığı vasıtasıyla yaklaşık %24 hissesine sahip olduğu Gotion grubun Singapur'daki bağlı kuruluşu Gotion Singapore ile Türkiye'de kurulacak ortaklık bünyesinde öncelikle, yani buraları boş verin. Yani Alarko Holding dünya devi bir ortaklığıyla Türkiye'de kurulacak ortaklık bünyesinde öncelikle elektrik depolama sistemleri, montaj fabrikası ve ikinci aşama olarak lityum iyon prizmatik pil üretimine ilişkin üretim fabrikası yatırımı için ortak girişim sözleşmesi imzalamış. Önemli. CVK Madencilik bağlı ortaklığı Hayri Ögelman Madencilik Türkiye'de yerleşik bir şirket ile krom cevheri satış konusunda anlaşmış. 587 milyon TL tutar ve %33 2023 cirosunun oranı gayet büyük bir anlaşma. Reeder'ı bugün tavan yapan haber. Samsun'da 5600 metrekarelik alanı kapsayan ve yıllık 9000 adet üretim kapasitesi olacak şekilde planlanan elektrikli araç üretim projesi için yapılan çalışmalar kapsamında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı nezdinde ÇED süreci başlatıldı. Şimdi bakın bu haber şirketi tavan yapmamalı. Yani Borsa İstanbul'un ne kadar boş bir yapıya büründüğünü son zamanlarda buradan anlayabilirsiniz. Birincisi zaten bu haber geçmişte de bilinen bir şeydi. Reeder bu haberi geçmişte bir daha kap olarak paylaştı, yine ise tavan oldu. Şimdi paylaştı, yine ise tavan oldu. Ve insanlar bunu otomobil zannediyorlar. Bakın elektrikli araç diyor, araç. Bu elektrikli araç başka bir şey de olabilir. Şimdi okuduğunu anlamayan insanlar olduğu için burada elektrikli otomobil değil bu. Zaten öyle bir şey olsa 9000 adet hiçbir şey demek. Bu elektrikli araç farklı bir şey de olabilir. O yüzden bunu bilmek lazım. Böyle flu flu paylaşıyorlar. Remzi Bey vardı zaten hani bu ekonomist. Bu Agrotech'le Reeder'ı isim vermeden yerin dibine sokup çıkartmıştı bir tane şey köşe yazısında. O da bundan bahsetmişti. Elektrikli araç ama ne kardeşim ne yani diye o da bahsetmişti. Yine ben de bahsediyorum. Türk İlaç ve Serum Sanayi tablet, kapsül ve krem formunda veteriner ve tarım ilaçları üretimi, satışı ve ithalatını gerçekleştirmek amacıyla %90 bağlı ortaklık olacak şekilde 1 milyon TL başlangıç sermayeli Türk Vet Veteriner ve Tarım İlaçları AŞ unvanlı şirket kurmuş. Kuzeyboru stratejik hedefleri doğrultusunda sürdürülebilir üretim faaliyetlerine daha etkin ve verimli bir şekilde gerçekleştirmek amacıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Ar-Ge Merkezi başvurusunda bulunmuş. Kuyaş Yatırım %300 oranında bedelsiz sermaye arttırımının başvurusunda bulunmuş. Altınyağ Madencilik yenilenebilir enerjinin yatırım planları çerçevesinde 9.2 megawatt kurulu güce sahip güneş enerjisi santralinin satın alınması için taraflar arasında gizlilik sözleşmesi imzalamasına karar verilmiş. Burçelik'ten iki tane anlaşma var. Biri 2023 cirosunun oranı %14,66 olan bir 3 milyon dolarlık anlaşma. Biri de 700 bin dolarlık 3.2, 3.42 olan 2023 cirosunun oranında olan bir anlaşma. Böylece toplamda iki anlaşmayla neredeyse 2023 cirosunun oranını %17, %18'ine tekabül eden bir anlaşma gerçekleştirmiş oluyor. Temettü ödemelerine baktığımız zaman Lila Kağıt net hisse başına 0,27, brüt 0,87 yüzde. Alfa Solar %0,93 brüt, hisse başına 0,73 ve Berkosan %0,42 brüt, hisse başı 0,14 TL ve 2 taksitle yine dünkü gibi liderin yaptığı gibi bir anlaşma. Temettü açıklaması. Kriptolarda dün sert bir yükseliş vardı. Bunun temelinde Bitcoin ETF'lerine genel onaydan sonra Ethereum ETF'lerine onay beklentisi aslında düşüktü. %25 olarak belirleniyordu ama daha sonra %75'e çıkartıldı Bloomberg tarafından açıklanınca, görülünce burada bir rally meydana geldi. Yani rally'den kastım, ben zaten o an izliyordum Ethereum'u. Böyle bayağı bildiğin bir dakika içerisinde şöyle bir boşluk gap açarak fırladı yani bir anda. %3'lerden %13-14'lere fırladı. Bu tür olaylar da yaşanabiliyor. Kripto tarafında hikaye asla bitmiş değil. Sadece mola verdik. O tarafta güzel kazançlar elde edilmesi hala mümkün diyorum ve kapanışa geçiyorum. Gördünüz emek, ciddi bir emek var. Bu görsellerin hazırlanması, piyasanın takip edilmesi, sunulması, montajlanması, yüklenmesi, açıklamaların yazılmasından yorumların okunmasına kadar her şey burada bir emek kapsıyor. Bunu ücretsiz olarak beğeni atarak ve abone olarak, bildirimleri açarak veya yorum bırakarak. Yorum bırakmanız da kanala katkı demek bu arada. Yapabilirsiniz, yorumların hepsini okuyorum. Veya ücretli olarak destek olmak istiyorsanız ve daha fazla ayrıcalıktan yararlanmak istiyorsanız da katılarak, bak hemen şurada bir yerde çıktı. Bir bakın en azından videosunu izleyin nedir ne değildir diye. Aramızda topluluğa katılarak hem destek olup hem de farklı ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz diyorum. Ve kalın sağlıcakla, hoşça kalın.